Evet arkadaşlar, bu iki sürüm arasında Java ve Bedrock sürümlerin arasında şöyle baktığımda aslında Minecraft'ta şu parkur şeyini almayı planlıyorum. Minecraft'ı al diyor. Hmm. Spiral. Ben bu kategori alacağım. Bu parkur haritasını bir gün bunun modunu indirip yapacağım, videosunu çekeceğim. Parkur Spiral iki üç. Vay yuh. Yuh. Parkur Spiral'lardan alacağım ben. Ama bunu bu modu yaparken grafiklerini düşürmüşler. Yeni bir dünyaya yolculuk edin ve tanıdık olmayan bir ortamda hayal gücünüzü serbest bırakın. Keşfedecek o kadar çok şey var ki olasılıklar neredeyse sonsuz. İçeride sizi bekleyen dünyaya bir göz atın. Parkur Spiral başlangıç bilmem ne bilmem ne max, orası İngilizce yazıyordu. Buraya ben bu modu alacağım lan. Minecraft al dediğimde bu Minecraft'ı direkt şeye alıyorum. Ben şöyle modlara bakayım dedim. Oğlum şu pet dünyasını isteyenler de vardır. Aynen. Bu daha pahalıymış. Bu daha pahalıymış. Hadi girelim. Girelim. Sürükle diyor. Yeni bir Aa, hepsinde aynı. Daha fazla görüntülemek için sürükle. Nereye? Nereye? Evcil hayvan kale bilmem ne bilmem ne. Bu eşyayı al. Henüz oyuna sahip değil misiniz? Windows on veya mobil cihazınız için de alın. Windows on. on. on diyoruz. Benim Windows onum var ama çok kasıyor. Yani bunu kaldırmaz. Öyle diyeyim. Bu iki sürüm arasında ah! Ya üf. Bu Allah hacker aletleri. İşte bu. Oha bakın kılıcınıza burada kılıcınıza ve okunuza maksimum yüz tane Büyü ekleyebiliyormuşsunuz. Ve e, kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, maksimum dokuz tane şey indirebiliyormuş. Bu Minecraft arkadaşlar yasaklı. Bunu yapmanız yasaklı. Yani bunu yapmanız neden yasaklı? Çünkü Minecraft şöyle bir şey izin vermiyor. Böyle istediğimiz gibi kafamıza göre büyüler basarsak büyülerin son büyüsünde çok güçsüz oluyor ve ve güçsüz oluyor ve sizin savunma, Mojang sizin savunmasız kalıp ölmenizi istemiyor. Haberiniz olsun. Aa, lüks ev yapımı için bunu kullanabilirim. Lüks ev yapımı. Çaylaklar. Uy. Bu da arkadaşlar araba modu falan. Bu modu da alacağım arkadaşlar. Oldu bir e, iki bin altı yüz elli liraya çıktı bile. E, her gün her gün on lira kazansam yaparım ha. Vallahi. Ben buna varım, ben buna varım, ben buna varım, ben buna varım. Bilgisayar kasını silah. Uy. Uy, yuh. Yuh. Burada da setlerinize basabiliyorsunuz. Kaç bu? dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Uy, uçmuş. Fiyatı aa, az öncekine göre çok az. Az önceki dokuz yüz liraydı. Pet. Pet Simulator'ın modunu alsam aslında pahalıya gelir. Hatta dokuz yüz lira söylediğim gibi bile. Bu video bu kadar olsun. İki sürümü de test edeceğim. Bu video bu kadar. Daha fazla için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye.